Herkese merhabalar. Tekrardan Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Havlumuzu işlemeye devam ediyoruz. En son büyük çiçeğimizi yapmıştık. Şimdi hemen yanına bir küçük çiçek yapacağız. Onun da başlangıcını şu şekilde yapalım. Bu büyük çiçeğimizin en altındaki bu tekli çarpı var ya, bunun sağına doğru boş kareleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. karenin sol üst deliğinden şurada iğnemi çıkarmam gerekiyor. İğnemi hemen burada işaretlediğim noktadan çıkardım. Tam çaprazına batıp hemen üzerindeki delikten çıkarak ilk çarpımı da buraya yaptım. Bu şekilde. Tamamlamak için batıyorum ve düz bir şekilde hemen üstteki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Böyle. Aynı şekilde yine bir tane çarpı yapacağım buraya. Tam üzerine gelecek şekilde şöyle tamamlayıp yine düz bir şekilde yukarı çıkıyorum. Üçüncü kez aynı işlemi tekrar edelim. Tam üzerine gelecek şekilde yine bir tane çarpı tamamlamak için battım. Bu sefer böyle düz bir şekilde hemen üstteki boş delikten değil de bunun solundakinden çapraz bir şekilde çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya 3 tane yapalım yan yana. Şu bir, ipimin tam çaprazına batıp üzerindeki delikten çıktım. Şu iki, tam çapraza batıp üzerinden çıktım. 3. Geriye dönelim ve tamamlayalım bu çarpıları. Yukarı çıkacağız. Yine böyle düz bir şekilde değil. Bu deliğin solundakinden çapraz çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamamlıyorum.
Yine yukarı çıkarken düz değil, bu boş deliğin solundakinden çapraz çıktım. Buraya 7 tane çarpı yapıyorum şimdi bu sıraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tamamlayalım şimdi. Şimdi son çarpıyı tamamlamak için batıyorum ve iğnemi burada bırakıyorum. Bir sonraki video ile işlemeye devam edelim inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoları beğenmeyi ve paylaşacağımız yepyeni videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.